Arastirmaci yazar Sayin Arif Arslan, Bediuzzaman Hazretlerinin ahir zamanın büyük Mehdisi olmadığını anlatıyor.
Evet. Hatta e, Hazreti Mehdi'nin birinci vazifesi olarak bu söylediğiniz şeyi sayıyor.
Evet.
Diyor ki o zatın birinci vazifesi fen ve felsefenin tasallutuyla, tesiriyle ve maddiyun, yani maddecilik ve tabiyyun, yani tabiatçılık, yani Darwinizmin beşer içinde intişar etmesiyle, yayılmasıyla ve her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini, maddeci düşünceyi tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır.
Evet. Evet. Kuvvetlendirmek Mehdi'nin en önemli vazifesi budur diyor.
Evet. Şimdi bazı Risale-i Nur talebesi kardeşlerimiz üstada olan sevgi ve hüsnü zandan dolayı, ki üstad kendisi de ifade ediyor. Bana bu hüsnü zanla ediyorlar. Ben on üçüncü asrın başında durmuşum diyor, minaresinin başında.
Evet.
on üçüncü yüzyılın müceddidi olduğu söylüyor. bin üç yüz yetmiş dokuzda vefat etti. Eddai de onu da yazıyor.
Yazıyor.
Ama sahabeler bile Mehdi'yi beklemişler, peygamber. O kadar çok hadis almış ki.
Tabii ki canım.
Üstad da diyor ki istikbali dünyeviyede bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip, yakın zannetmişler diyor.
Evet. Evet.
Üstad da tarih veriyor. Değil mi?
Tabii evet. Üstad da tarif ediyor, ona işaret ediyor. Zaten üstadın bu konudaki hassasiyeti talebelerin o konudaki hüsnü zanlarını kırmaya çalışmaktan kaynaklanıyor. Yani illa bundan ibaret zannedilmesin. Çünkü üstad bir kişiydi ve çevresinde on on beş kişi vardı. Onlarla tamamen bozulmuş, yıkılmış bir binayı ne kadar tamir edebilir? Kaç yılda tamir edebilirdi? Hayatı boyunca uğraştı, sürgünlerde, zulümler çekti, işte hapishanelerde, orada burada kitapları yazdı, imana hizmet etti ama İslam'ın hakim olması gibi bir gerçeği var Mehdi'nin. Hakim kılması gibi bir Mehdi gerçeği var. Ama üstadın devrinde bunun olması mümkün değildi. Üstad umumi manada bir hüsnü zannın kırılmasını önlemek için o ben değilim diyor. Dediğiniz gibi benim görevim şudur diyor. Kendi yerini belirliyor.
Piştar bir neferiyim diyor Büyük, Büyük Mehdi'nin.
Yani önder bir neferiyim.